Irak sınırına büyük sevkiyat. Bir kayyım da Diyarbakır'a. Atama rektör isyanı. kırk beşlik klip Guinness'te. Günün haberleri başlıyor. Irak sınırına askeri sevkiyat başladı. Çok sayıda tank Silopi'ye gönderiliyor. Her ihtimale hazırlıklı olmalıyız diyen Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, gerektiği takdirde Irak'taki Başika kampına da ek birlikler gönderebiliriz açıklaması yaptı. Etimesgut Kaymakamı Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne kayyım olarak atandı. H D P Grup Başkan Vekili İdris Baluken, Diyarbakır saray memurlarıyla yönetilmeye kalkılıyorsa bu ancak bir çılgınlıktır açıklaması yaptı. on beş yazar ve yöneticisi gözaltına alınan Cumhuriyet Gazetesi'ne destek ziyaretleri sürüyor. Cumartesi annelerinin yanı sıra sanatçılardan oluşan bir heyette gazete binasına destek ziyaretinde bulundu.
Bir gerçek var. Dünyada özgür basını susturarak
Cumhuriyet Gazetesi'ne destek amacıyla Eskişehir'deki Anadolu Üniversitesi'nde eylem yapan öğrencilere okulun özel güvenlikleri saldırdı. Saldırıda bazı öğrenciler darp edilirken ellerindeki gazeteler yırtıldı. Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyeleri rektör seçimlerini yeniden düzenleyen kanun hükmünde kararnamenin iptalini istedi. Cübbelerini giyerek basın açıklaması yapan akademisyenler yeni rektör belirleme yönteminin ülkeye zarar vereceğinin altını çizdi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla hakkında açılan davada tebligatla ifadeye çağrıldı. Mahkeme, Kılıçdaroğlu'nun iki Aralık tarihinde Ankara'da ifadesinin alınmasına karar verdi. İnsan Hakları İzleme Örgütü, basın kuruluşlarının operasyonlar ve seçilmişlerin tutuklanmasının, Türkiye'deki baskı ve yasakların giderek derinleşmesinin kanıtları olduğunu açıkladı. Örgütün Türkiye direktörü, zalimce susturulmayan sadece birkaç muhalif ses kaldı diye konuştu.
Multiple causes, of course, um, but you know, we uh, defined that, you know.
P P A P.
elli üç yaşındaki Japonyalı komedyen Kosaka'nın Pen Pineapple Apple Pen şarkısı Guinness Rekorlar kitabına girdi.
I have a pen. I have an apple.
kırk beş saniye süren şarkı ve klibi YouTube'da yetmiş milyonun üstünde izlenme elde edince komedyen şarkının iki dakikalık uzun versiyonunu da yayınladı.
Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen pineapple.